Herkese merhabalar. Bugün Selçuk Üniversitesi öğrencilerinin iki bin yirmi dört yılının nasıl geçtiğine dair sorular soracağım. Ardından iki bin yirmi beş yılından beklentileri nedir gibisinden bir soru yönelteceğim. Bakalım cevaplar ne olacak? Hep beraber izleyelim. Yunus Emre, iki bin yirmi dört senin için nasıl geçti?
Ee, iki bin yirmi dört ilk etapta biraz kötü geçti. Ondan sonrasında güzel geçti, toparladık. Akademik anlamda da toparladık, normal hayat açısından da.
Peki iki bin yirmi beş yılından beklentilerin nedir?
iki bin yirmi beşten öncelikle para bekliyoruz, başarı bekliyoruz.
Her işi benden bekleme. İnsaf ya. Allah Allah. Hiç rahat yok mu canım?
İnişli çıkışlı geçti ama genellikle bayağı eğlenceli geçti. iki bin yirmi beş yılından yani nasıl desem... Ee...
iki bin yirmi dört yılı yani hiç yaşayamadım ben iki bin yirmi dört yılını. İniş çıkışlıydı. Sanki iki bin yirmi üçten direkt iki bin yirmi beşe geçmiş gibiyim. Ee, yani...
Ya bir değişiklik olsun, bıktık ya.
Pek bir beklentim de yok.
Dertler derya olmuş, ben de bir sandal.
Sürekli aynı sene ayı her şeyi söylüyorum ama güzel şeyleri söylüyorum. Ee, bir türlü olmuyor. Yani stabil bir hayatım olsun, huzurlu, mutlu, müzikli.
Ya bir ya huzur verin, ya huzur verin. Huzur verirsiniz verin, vermişsiniz giderim.
iki bin yirmi dört e, gayet güzel geçtiğini düşünüyorum. Fazla gezdiğimi düşünüyorum. O yüzden çok güzel geçti. Yazın da zaten arkadaşlarımla beraberdim. iki bin yirmi beş inşallah yani şu an e, iki bin yirmi dörtten gördüğüm tecrübelerle iki bin yirmi beşte güzel geçeceğini düşünüyorum.
Çok yoğundu, yorucuydu. Yani inşallah ilerleyen yıllarda daha güzel geçeceğini düşünüyorum. iki bin yirmi beşin benim için gümbür gümbür geleceğine çok eminim.
Yani ben de umut uyandırıcı anılar bıraktı iki bin yirmi dört. Umarım bu şekilde geçmeye devam eder.
Bilemiyorum, bilemiyorum Altan, bilemiyorum.
Motor hayatıma girdi en sevdiğim şekilde. Aksiyonlu bir hayat sunmaya başladı.
Later.
Ya daha ak- aksiyonlu.
Later that same evening.
Daha heyecanlı bir hayat bekliyorum.
iki bin yirmi dört yılı tek kelimeyle anlatırsam çok yorucuydu, yorucu.
Ben yoruldum ya. Ben vallahi yoruldum ya.
Daha entelektüel bir insan olmak istiyorum. Bu konuda kendimi geliştirmek istiyorum. İnsanlarla ilişkimi de arttırmak istiyorum. Bunlar benim iki bin yirmi beş beklentilerim.
Süpersin. Umarım dilediğin gibi geçer.
Teşekkürler.
Arkadaşlarımızın düşünceleri bunlardı. Peki sizin iki bin yirmi beş yılından beklentileriniz nedir? Aşağıda yorumlarda belirtmeyi ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.